Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle mantı yapıyoruz.
Hadi kes bakalım. Taşların girdi Tuğsem. Niye bozdun topuzunu?
Servis bozuldu.
Çok eğilme anneciğim.
Hani az koysam olur mu? Ben yapamıyorum da.
Olur bebeğim. Önünden başlasaydın ya, niye de buraya geldin?
<laughs>
Önünden başla bebeğim. Zor, ol- zor olmasın sana.
Nasıl önümde?
Önündekilere koy. <laughs>
<laughs> Neyse.
Tuğsem'in niyeti bugün çok farklıydı. Sen anlatmak ister misin?
Ne niyet anne?
<laughs> Dışarıya çıkmak istiyordu. A V M'ye gitmek istiyordu. Anlat hadi.
<laughs> A V M'ye gidecektim ama babamın işi çıktı.
Evde ka- mantı yapıyor şu anda. <laughs>
Şehir dışına gitti.
Ödevlerini de bitirdi.
Evet.
Kitabını da okudu.
Evet.
Akşam bir daha okur şimdi. Biz de böyle mantı yapalım dedik.
Ben yeni sınıfa gidiyorum.
Birinci sınıf ama.
Ama bitmesi çok az kaldı sınıf. Ben e, sekiz Ocak'ta doğdum. sekiz Ocak'ta doğum günümde.
Saçlarını toplasaydık olurdu. <laughs> Hadi katlamaya başla istersen. Katlamayı da çok güzel yapıyor Tuğsem. Yeni öğrendi artık.
Neydi sen de biliyor, biliyor, biliyor.
Tabii canım, sen bilirsin. Bebekliğinden beri uğraştığı için böyle işlerle.
dört yaşında.
<laughs>
Şimdi sekiz yaşındayım.
Evet.
Yani sekiz Ocak sekiz.
<laughs> Evet. iki bin on sekiz doğumlu.
iki bin on sekiz mi?
Hı hı. sekiz Ocak iki bin on sekiz.
Hı.
Hep sekiz senin. Uğurlu rakamın sekiz herhalde.
Benim uğurlu rakamım dokuz.
<laughs> dokuz mu? <laughs> Okumayı da öğrendi. Artık okuyabiliyor.
Çoktan biliyordum.
Evet.
Geçen sene ben bir şeyler yazıyordum ama geçen sene hep A ile E'yi biliyordum. Başka harfleri bilmiyordum.
Çünkü kreşte öğretilmesin harfler deniliyor. O yüzden öğretmemiştik biz de. Kreşte de öğretmediler.
Ama bir tane benim arkadaşım var. O kreşte öğretilmiş yani.
Evet. E şimdi de sıkılıyor artık sizin.
Evet yani. Bizim aramızda e, en hızlı okuyan kişi bir de Mina diye arkadaşım var kız. Aa, o da okumayı yazmayı biliyor ama o birazcık daha yavaş okuyor.
Evet.
Ben Konya'da doğdum. Biz şu an e, Konya'da yaşıyoruz. İki kere biz Antalya'ya gittik. Bir keresinde Ceyda ablamgille gittik. Bir keresinde de <laughs> e, kendimiz gittik. Kardeşimin sesini duyuyorsanız o da benim kız kardeşim. İsmi Emine Mihra.
<laughs>
Şunu nasıl kapatayım?
Hadi katla artık onları.
Hı. Anne yapışmış kesmeyi versene.
Tabii. Sen acaba yemek tarifleri falan mı versen Tuğsem? <laughs> Evet. Hadi bakalım.
Anne hamur kaldı mı?
Hamur daha çok var.
Çok mu?
Daha yeni başladık. Geceye kadar yapacağız artık.
Ee?
Bakalım Kayseri, Kayserili olan arkadaşlar beğenecek mi? <laughs> Kayseri'nin mantısı meşhur.
Kayseri mi?
Senin kankilerin var ya, Elif Sinem. <laughs> Ne oldu?
Güzel.
Nasıl gidiyor Tusem?
İyi.
Arkadaşlar Tusem'in de bu tacı başına yapıştı.
<laughs>
Hiç çıkarmıyor. O kadar çok seviyor ki. Sürekli yıkayıp yıkayıp tekrar <laughs> kullanıyor.
Ama şimdi bıraktım onu takmayı.
Biraz bıraktı evet. <laughs>
Evde takıyorum sürekli ama şimdi kışın bir kere taktım okula. O da üç gün önce. Yani okul Ramazan tatili olmadan ilk önceydi o da. Bayram tatili.
Hı hı. Bayramı nasıl geçirdin Tusem? Onlardan da bahset istersen.
Anneannemgile gittik. Ee, ilk bayramda babaannemgile gittik. Ee, ondan sonra anneannemgile gittik. Ondan sonra bize Ceyda ablamgil geldi.
Güneş Başak geldi arkadaşları.
Evet.
Biz çok gezemedik çünkü kardeşimiz biraz hasta.
Evet. Yoğun bakım
Kalabalığa girmemeye çalışıyoruz. Tusem anlatsın.
yoğun bakımda kaldı dört ay. Erken doğdu.
Seviyor musun kardeşini?
Evet.
<laughs>
Ne bağırıyor?
Kapatalım mı artık Tusem'cim?
Hayır.
E böyle duracak mıyız?
Anne.
<laughs>
Et yapıştı.
Etlerini bilerek mi az koydun?
Evet. Çünkü kapatamıyorum.
Öyle mi?
Çok olunca.
<laughs> Etin içinde neler var Tusem?
Soğan var. Soğan var. Tuz karabiber var.
Hamurda neler var?
<laughs> Süt var.
Birazcık süt koyduk biz.
Evet. Birazcık da su var. Un var. Yumurta var.
Bir de ne dökmüştük?
Tuz.
Evet.
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>
İyi akşamlar herkese.